Bununla birlikte bu video inşallah bir çağrı olur da ücretsiz bir şekilde bu hizmetten yararlanabiliriz. İnanın zor değil. Şöyle ki çok güzel bir tedavi. O kadar uzun zaman beklemenize gerek yok. Yani 6 ay, bir sene ilaçlarınız etki etmediyse zaten dirençli depresyon hastasısınız yani. Hani bu yüzden ketamin infüzyon tedavisini lütfen olun. Ben bir olumsuz bir yorum yapmıyorum. Umarım herkes iyi olur. Buradan eşime, anne babama ve kardeşlerime tekrar teşekkür ediyorum. Bu süreçte yanımda oldukları için. Yalnız değilsiniz. Lütfen bu tedaviyi olun. Hoşça kalın.